Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün il dışından aldığımız bir kargomuz geliyor. Nereden gelmiş? Tosya Kastamonu'dan. Facebook üzerinden bir arkadaşımızdan <laughs> aldığımız kargo.
Açıyorum.
Açalım mı Aras?
Hı hı.
Ne hissediyorsun? Salla. Bir bak bakalım ne var içinde. Ne var içinde?
Aba.
Arabam var.
Hı hı.
Oo. Hemen kesiyorum. Öncelikle. Bayağıdır video atmıyorduk. Aras'la birlikte. Arabalarımız birikti. Açmadığımız hemen hemen 100'e yakın arabamız var. Ve bunlara ilk fırsatta başlayacağız arkadaşlar. Değil mi Aras?
Hı hı.
Açalım mı?
Hı.
Hepsini açalım mı?
Bak aba.
Oo.
Aba var.
Evet. Şöyle bir sarmış arkadaşımız.
Aba. Bak aba varmış.
Evet, dur babacığım, dur.
Aba.
Evet, hemen bakıyoruz.
Açılıyor mu?
Nereden kesebiliriz? Daha rahat, fazla yıpratmadan. Usta da sarmış bayağı.
Hı hı.
Hop.
Bak aba.
Kapalı ve açık karışık almıştık. Bakalım hangileri geldi şu an. Hepsini merak ediyorum.
Bak. Bak ama.
Tamam oğlum, bir dakika. Bu tarafa çok geldin ama.
Bak ama. Hı? Aba bak.
Bu hangileriydi?
Aba dedi.
<laughs> Adam öyle bir sarmış ki açılmıyor Aras.
Hı hı.
Evet.
Bak aba. Aba dedi. Aba.
Arabalar geldi.
Açılıyor mu?
Göster. Bu neymiş? Pagani Huayra.
Biraz aba bu.
Beyaz araba. Bu?
Mayı aba.
Bunu da göster. Bunu da göster.
Mayı aba.
Shelby 500 GT. Yaklaştır böyle biraz. Bak böyle Aras. Böyle göster. Pagani Huayra.
Mayı bu.
Mavi araba.
Mayı.
Bunlar burada dursun. Değil mi Aras?
Açıldım.
Bunlar burada dursun. Tamam, bunları da sonra açacağız.
Açıldım. Ne?
Şimdi şunlardan başlıyoruz. Açık almıştık. İkili arkadaşımız paketlemiş. Pardon Aras, seni de kesiyorduk. Sen açmak ister misin?
Aha.
Aç. Aç. Aç, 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 aç. Aç. Hadi artık.
Açmadı.
Aç şu arabayı.
Açmıyor.
Aç.
Açmıyor.
Açılmıyor mu? Şurada işte açtım. Evet. Düştü. Ötekini aç. Sen ötekini aç. Ben bunu göstereyim. Bu Ford 918 Spider. Şu model arkadaşlar. Carrera GT'nin sonrası üretilen model. Şöyle ön far detayları var. Arka var. Çok güzel model. Matchbox üretimi. Onu da şöyle bırakalım.
Şöyle koyalım arabalarımızda, değil mi Aras? Hadi Aras, bir şey açamadın. Hadi lütfen.
Açılmıyor.
Çevir böyle, çevir. Çevir. Aha çıktı.
He.
Hadi ver bakalım.
Var.
Göster. Bu Viper.
Bunda bak.
Tamam, onu da açacağız. Buna bakalım öncelikle. Bu Dodge Viper.
Baba koy. Koy.
Arkadaşımız gerçekten mint demişti.
Koy.
Gerçekten mint çıktı yani.
Baba koy. Bak. Bir tane bu.
Hepsi mint. Bir tane mi bu?
He he.
Bir mi iki mi? Bir galiba, evet.
Mayı bu. Mayı.
Bir galiba.
Mayı bu baba. Mayı bu karı.
Şimdi bunu açıyoruz.
Bak anne.
Oğlum ne yapıyorsun? Yapma yapma. <laughs> Videonun içine ettin ya. Arkadaşlar bu ara Aras'ın burun bizleme şeyi çıktı. Hastalığı çıktı. Nereden öğrendi bilmiyoruz. Açar mısın Aras? Ben açamıyorum da. Aç. Yırt. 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 Hadi. Oo. Aç şöyle aç. Şöyle aç. Çıktı, bir tane çıktı.
Bak işi.
Oo. Yeşil bir Porsche Carrera arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Gerçekten arkadaşlar dediği gibi mint durumda hepsi. Çizik yok, bir şey yok. Bu da Matchbox. Ama gerçekten çok güzel yani. Hadi Aras. Biraz Aras hızlı açabilse. O ne? Mavi Ford GT olacaktı.
Mayı. He he.
Ford GT 40. Getir bakalım.
Açacağım.
Hadi oğlum be.
Bak.
Adam cam sarar gibi sarmış arkadaşlar.
Bak baba.
Evet.
Baba.
17 Ford GT.
Baba. Bak.
Tamam, onu da keseceğiz. Bunu da gösterelim hemen.
Koy.
Mavi Ford GT.
Koy baba koy.
Ama çok güzelmiş ya. Arkadaşlar bunların tanesini gerçekten çok uygun aldık arkadaş. İndirim yaptı bize.
Baba sen ne yapıyorsun baba?
Kapalıları 15'e verdi. Açıkları.
Sen ne yapıyorsun?
He?
Sen ne yapıyorsun?
Ben yırtamıyor muyum? Dur. Dur keseyim ben. Sen aç. Öncelikle ben bir keseyim. Arkadaş koleksiyonunu dağıtıyormuş. Biraz paraya ihtiyacı varmış.
Sen ne yapıyorsun?
Al, aç bakalım. Başka ne almıştık? Şu an hatırlayamıyorum. 3 tane de efsane tırlar geliyor. Mercedes, MAN. Onlar da bu hafta içinde videosunu çekeriz. Hadi Aras. Bir arabayı bir günde açıyorsun Aras. Şöyle babacım bak. Şöyle. Tut. Bu neymiş?
Şaka mı?
Aa evet. Sen bunu aç. Allah.
Elimizde bıçak. Evet. <clears throat> Son arabamız Lucid Air diye bir araç arkadaşlar.
Bunlar yok mu burada?
Panamera çakması. Güzel böyle. Güzel bir araba.
Çok güzel araba.
Bir de bu arabayı arıyordum zaten her yerde. Acura NSX. Çok güzel. Mavi rengini bulduk hem de. Gerçekten çok da uyguna geldi yani. Dediğim gibi. Açıklar 15'e aldık. Kapalı 25'e aldık. Ama favorim tabii ki üstü açık yeşil Porsche. Göstermek ister misin sen de tek tek? Göster.
Süreceğim.
Tam arabalarımızı göster, ondan sonra süreriz. Biz normalde öyle arkadaşlar alıyoruz ve Aras direkt sürüyor, çiziyor, kırıyor. Yapacak bir şey yok. Koruyabildiğimiz birkaç modeli koruyoruz. Ama diğerleri işte Aras canı sağ olsun oynuyor. Böyle keyif alıyor. Tek tek göster Aras şimdi modelleri hadi. Bu ne?
Mavi.
Bu Ford.
Mavi bu.
Ford. Arkadaşlarına da söyle.
Bak.
Ford.
Foto.
Tamam. Bu Honda.
Ona bu.
Tamam. Bu Porsche.
Evet.
Sen söyle. Sen söyle.
Post.
Porsche. Bu Porsche.
O posti.
O da Porsche.
Adı posti.
Bu ne? Yeşil.
Hı hı.
Yeşil Porsche.
Ee.
Ne bu? Porsche.
Kia.
Bu beyaz Kia.
O posti.
Tamam, Porsche değil. Bu Dodge.
Evet.
Bu neymiş?
O kot.
Dodge.
Koç.
<laughs> Koç.
O da kot.
<laughs> Bu da Koç.
O da kot.
Tamam.
Mercedes.
Tamam. Hadi bay bay yapalım o zaman Aras. Hadi bay bay yapalım. Bay bay yapalım ondan sonra hadi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öpücük yap. Bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.